Bismillahirrahmanirrahim.
Eh, tazecik şöyle devir. Oh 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 oh, şu güzelliğe bak. Şu tazeliğe bakın dostlar. Şöyle devirelim. Şu mantarın güzelliği. Bir tane de burada varmış dostlar. Şöyle tazecik. Harika bir mantar. Şöyle hoppa. Süper. Mantarımız da bu. Harika bir mantar.
Ay maşallah otuz dokuz.
Şu şekilde. Şu çok iyiymiş. Çok başarılı. otuz dokuz. Kulacık mantarı. Diken mantarı. Oh oh oh. Şöyle çevirelim. Süper. Şu mantarlara bak. Kimse görmeden, kimse görmeden. Oh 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 oh. Şu çok iyiymiş baba. Gerçekten kimse görmeden. Benim en sevdiklerim bunlar. En tatlı olanlar, en etliler bunlar oluyor dostlar.
Bunlar
Finali yapalım dostlar. Ben buldukça gene sizlere göstermeye çalışırım. Oo, bu iki taneymiş, elli bir. elli birde bırakıyorum dostlar. Topladığımız mantarların hepsini görüyorsunuz. Kulacık mantarlarımızı bir tanesini şöyle örnek alayım. Şu güzelliğe bakın. Mantar avımızı bitirdik. Kapak fotoğrafı için dizdim bu şekilde. Güzel bir av oldu. Umarım beğenmişsinizdir videomu da. Videoma like atıp destek olursanız, abone olmayan dostlar da abone olursa sevinirim. Bu tarz mantar toplama videoları çekiyorum. Babamla birlikte değişik değişik mantarlara gidiyorum.